Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Biliyorsunuz, bilindiği gibi bu sene e, çok e, hava şartları e, Türkiye genelinde ve ilimiz Bolu'da çok soğuk günleri yaşıyoruz. Ve e, Büyük Boluspor Taraftarı olarak bir projeye imza attık, bir kampanyaya imza attık. E, sadece kendimizi düşünmeyelim. Canlı hayvanlarımız, kedilerimiz, köpeklerimiz var. E, bu hayvanlara da sahip çıkalım. En azından bir balkon kenarlarına, cam kenarlarına bir e, ekmek, yiyecek koyarsak mutlu oluruz. Bu kampanyaya da e, ben ve Büyük Boluspor Taraftarı şahsım adına e, ilk imzamızı attık, desteğimizi verdik. E, başka taraftar gruplarından da e, kampanya destek vereceğini e, sanıyorum. E, her
Aybın şöyle çapraz gel de Boluspor amblemleri de çıksın. Amblemler ne tarafta? Bu tarafta var mı? Önünde var mı abla?